Uykum gelmiyor. Uykum gelmiyor.
Konu. Çok da bağıramıyorum. Komşularım biraz sıkıntı. Ve sesimi yükseltirsem gece aşağı gelirlerse falan onlarla asla uğraşamam. O yüzden ilk defa bir şeye bağırmayacağım ve gerilmeyeceğim galiba. Tabii ki yine gerileceğim bu konulara ama bir tık daha normal konuşacağım ses tonu dolayısıyla. Bana göre platonik olmanın tanımı şey. Hiçbir zaman böyle sözlük anlamına bakıp gelmiyorum buraya kelimelerin. Bana göre işte birini böyle bir inanılmaz kafamızda büyük bir yere koymak, işte ona aşık olmak, böyle kafamızda bir aşk romanı yazıp o kişiyi baş karakter yapmak. Öyle bir roman oluşturmak beynimizde bana göre bir kişiyle mesela. Genelde platonik, yani sen o kişiye karşı yoğun bir şeyler hissediyorsun. O sana karşı bir şey hissetmiyor, değil mi? Bu can sıkıcı durum yani. Bu videoyu iki bölüme ayırmak istiyorum. Platonik olunan kişiyle alakalı şeyler ve platonik olan kişiyle alakalı şeyler. Platonik olunan insanlara bakıldığında bence ya da benim gözlemlediğim, mesaj aldığım insanların çoğu böyle 15-18 yaş aralığında. Çünkü gerçekten o dönem bu arayış geliyor insana. İnsan boşlukta ve yeni bir hayat düzenine girdiği dönemde nedense konuşacak ve böyle olay olacak bir şey arıyor ister istemez. Kendiyle alakalı olmasa da o dönem insan kendi olgunlaşamadığı için, kendini ifade etmeyi tam olarak beceremediği için genelde bir insana tutunma ya da o insan hakkında konuşma ihtiyacı doğuyor. Cinsiyetimden bahsedersem kızlar arasında bu lisede çok oluyor. Bir erkek hakkında konuşmak ya da her kızın lisede bir böyle bir crush'ı, bir şeyi vardır o lise hayatında. İşte o çocukla bakışları, o sınıfa gelir işte bana şu kadar baktı, şöyle yaptı, böyle yaptı diye bir muhabbeti olur. Çünkü bu gerçekten bana göre lisenin starter pack'i. Yani herkes de lisede böyle bir arayışa geçiyor. Çünkü okuldasın. Yapacak bir şey yok. Dersler keyif vermiyor. Kendinle ilgili yapacak bir şey bulamıyorsun. Olgunlaşmamışsın. Ne isteyip ne istemediğine karar vermiyorsun. Böyle gerçekten derslerine inanılmaz önem vermiyorsun. Boşluktasın ve bir şey arıyorsun. İşte o zaman bu döngü başlıyor. Sen orada aslında toprak tanesi bulsan bile o sana altın gibi gelecek. Çünkü sen hayatında arayışta olduğun bir dönemdesin. İşte burada olaylar buna dönüşüyor ve gerçekten o yaş döneminde platonik olmak böyle başlıyor. Tabii ki şöyle platoniklikler de var. Atıyorum 25 yaşında, 30 yaşında ya da ben 20 yaşındayım. Birini görüyorum, çok inanılmaz duygular hissediyorum. Karşılık bulamıyorum. Direkt platonik kafasına giriyor. Platoniklik aslında insanlara böyle çok kötü bir şey gibi geliyor kulağa. İşte obsesif karakter, ezik, işte karşılık bulamıyor, bilmem ne. Bence bunun bununla asla alakası yok. Mesela benim de çok fazla hoşlandığım ya da benden aynı şekilde hoşlanmadığını düşündüğüm insan oldu. Yani 14 yaşından sonra bir şey, duygusal olarak bir şeyler hissetmeye, olgunlaşmaya, ergenliğe girmeye başlayınca insanlar sesli dile getirmese de aklından birilerini beğenip aynı ilgiyi alacak mı diye merak etmeye başlıyor. Benim de böyle alamadığım ya da kötü hissettiğim çok durum oldu ama bu ne beni daha ezik yaptı ne o insanı daha havalı yaptı. O an öyle geliyor. Kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. İşte bana karşılık vermedi, şöyle böyle. İşte başka bir kızla görüyorsunuz ya da biriyle diyorsunuz ki işte o benden daha mı güzel bilmem ne. Kendinizi bir özgüvensiz hissediyorsunuz. Ama bunun bununla alakası yok aslında. Çünkü siz kendine bile o kadar değer vermeyen bir insana fazla değer yüklüyorsunuz. O çocuk bile kendinin farkında o kadar değil. Ama siz onun öyle bir farkındalığına varıyorsunuz ki sanki böyle bir dünyada onun eşi benzeri yok, en iyisi bir tane, ondan vazgeçemiyorsunuz gibi bir anlam yüklüyorsunuz. İnsanların kendine yüklemediği değeri başkasının yüklediğini görünce ister istemez bir yerlerin kalkmışlığı demek istemiyorum ama gereksiz bir özgüven geliyor. Zarar verici bir özgüven, anladınız mı? O insanı böyle olduğundan daha değerli hissettiren bir özgüven. Ama bana göre bir insanın değerini belirleyen şey asla gördüğü talep ya da ilgi değildir. Bir insan tamamen kendi değerini kendi belirler. Bana 3 kişi yazsa da ben kendi gözümde aynı değerdeyim. 15 kişi yazsa da aynı değerdeyim. O yüzden işte platonik olan insan ezik, platonik olunan insan havalı diye bir skala yok yani. Bunun bununla alakası yok bana göre. Karşılık bulamama sebebiniz aslında o, tabii ki şöyle bir şey de var yani. Hiç böyle bir çocuk kandırıyor gibi şey yapmama gerek yok. Karşılık bulamama sebebiniz o insanın sizden hoşlanmıyor olması da olabilir. Ama insanlar genelde şöyle oluyor. Platonik olunan insanlar sizin kadar kendinin farkında olmadığı için bir garipliğe düşüyor, böyle bir hayrete düşüyor ve o hayret ona nedense iyi anlamda etki etmiyor, kötü anlamda etki ediyor. Mesela ben tamam güzel atıyorum, biri bana platonik. Ki bunu daha önceki hayatımda yaşamıştım yani. Böyle garip derecede bana karşı bir şey hisseden insana karşı böyle bir şey olmuştum. Yani hani sonuçta sen de bir insansın, ben de bir insanım. Hani bu kadar garip hissetmen çok garip geliyor gibi kafasına girebiliyorsunuz. Çünkü platonik olmak bir tık şey gibi geliyor bana. Bir insanı sevmek değil, bir insanı putlaştırmak, böyle bir tapar derecesine geliyorsun. Tabii ki platonikliğin derecesine vardır. İşte normal derece, uzay ötesi derece falan. Mesela o uzay ötesi dereceye geçtiğinizde o insan böyle bir garip hissediyor ve o kişinin nedense böyle bir sevgi görme duygusu beslenmiyor da ego tatmin duygusu beslenmeye başlıyor ve bu da tehlikeli bir terazi oluşturuyor aslında. Çünkü bir insanı normal bir seviyede severseniz o insan da size karşılık verebilir. Ama o insanı putlaştırıp tapar derecesine getirirseniz o insan da kendini put zannetmeye başlar. Ve bu da bir ilişki olmaz. Bir tapan ve tapılan ilişkisine dönüyor. O da çok tehlikeli bir şey. Mesela biri bana inanılmaz obsesif derecede ilgi gösterse, şey yapsa bu benim hoşuma gider. Belki ben de bir şey gördü, bilmem ne yaptı. Hani herkes böyle bir beğenilmeyi, çok istenmeyi, kim istemez ki yani, böyle bir demek ki çok seviliyorum falan der eğer istediği kişi tarafından veriliyorsa. Ama istemediği kişi tarafından verilince böyle bir şey oluyorsun. Sen beni bu kadar tanımıyorsun. Mesela şu an burada beni gördü biri, biri bana platonik oldu ya da beni hayatımda normal derecede tanıyan biri bana platonik oldu.
Mesela benim sevgilim, benim hayatıma giren insan ya da benim de ilgi duyduğum insan bana platonik olsa, platonik olmak dediğim karşılıksız sevmek değil, beni çok sevse mesela, bu beni korkutmaz. Ama beni normal derecede tanıyan bir insan ya da beni tanımayan bir insan, görüp platonik olan bir insan bana bir tık korkutucu gelir. Çünkü şöyle oluyor arkadaşlar, şöyle düşünüyorsunuz yani bu çocuk, bu kişi benim neye ağladığımı, neye güldüğümü, işte gerçekten neye üzüldüğümü bilmiyor. Benim dış görünüşümü görmüş, 2-3 tane sohbetimi görmüş. Niye beni bu kadar seviyor? İnsan da bu kafaya girince o kişiye karşı bir şey hissedemiyor genelde. Çünkü gerçekten beni tanımayan birinin beni sevmesi bana karşı bir şey ifade etmiyor. Çünkü bakın, hoşlanmak ve beğenmek okey duygular ama birinin sizi tam anlamıyla sevmesi için sizi tanıması gerek. Şimdi mesela şeyler de bana göre platoniklik olmuyor. Bu benim platoniklik tanımı. Kimse ilgilendirmiyor. Kimse bana işte platonik olmak yalnız öyle değil falan yazmasın. Mesela bir ilişkiden çıkmışsınız. Karşı taraf sizi sevmeye bırakmış. Siz hala seviyorsunuz. Bu bana göre platoniklik değil. Bu bir tarafın hayatına devam edip bir tarafın hayatına devam edememesi. Bana göre platoniklik, ben şu tarz platoniklikten bahsediyorum bu videoda şu an bir tık daha. Karşı tarafı tanımıyorsunuz, aşık oluyorsunuz. İşte o lisedeki vardır ya, koridorda o çocuğu görüp ölüp bitersiniz. O çocuktan bahsediyorum. Bu video o çocuk işte. O çocuk hiçbir şey aslında, biliyor musunuz? O çocuk sizin en yakın erkek arkadaşınız, arka sıranızda oturan erkek, işte normal bir insan. Siz onu öyle bir yere koydunuz ki aklınızda. O sizin için artık insan değil. İnsan dışı bir varlık, yaşam sebebiniz, aklınızdaki tek düşünce, bahsettiğiniz tek şey. Siz onu böyle bir yere koydunuz hayatınızda. Ve o çocuk sizin aslında hayatınızda bile değil. Siz hayatınızda olmayan birini hayatınız yaptınız. O yüzden bu duygudan vazgeçemiyorsunuz. Ben şu an bu videoda bundan bahsetmek istiyorum. Bu tarz platoniklikten vazgeçmenin iki yolu var. Bir, o insanı tanımak. İki, gerçekten sevilmek. O çocuk size karşı hiçbir şey yapmıyor. Siz onun yaptığı en ufak bir hareketten anlam çıkarmaya çalışıyorsunuz ve bu sizin hak ettiğiniz bir değer değil. Siz birinden bu değeri hak etmiyorsunuz. Yani dünyadaki en güzel insan olun, en ilgi görmeyen insan olun, en iyi kalpli insan olun, en havalısı olun, en eziği olun. Siz hiçbir insandan, en ufak hareketinden anlam çıkarmakla yükümlü değilsiniz. O da işte dediğim ikinci kapıya çıkıyor. Birini sevmek çok güzel bir duygu ama onun kadar güzel öteki duygu da sevilmek. Yemin ederim sevilmenin tadından yenmiyor. O size öyle bir hayat enerjisi, mutluluk veriyor ki başkasına severek harcadığınız enerjiyi öyle güzel tamamlıyor ki o gördüğünüz ilgi ve sevgi. Diyorsunuz ki Allah'ım ben neden kendimi bu kadar yormuşum? Ben sevilebilecek bir insanmışım. Neden beni sevmeyecek bir insanı ısrarla ben sevmişim? Bakın o çocuk bile kendini bu kadar sevmiyordur. Mesela kendi özbenliğinizden azaltıyorsunuz, o çocuğun özbenliğine katıyorsunuz. O çocuk bu kadar sevildiğini görünce kendini olduğundan daha değerli. Ben şöyleyim, ben böyleyim diye görüyor. Siz de kendinizi olduğunuzdan daha değersiz görüyorsunuz. Niye beni sevmiyor, niye böyleyim diye.
Aslında ne o daha değerli ne siz daha değersiniz. Siz sadece duygularınızı ona fazla yansıtıp onu böyle hissettiriyorsunuz. O da size nasıl hissettireceğini düşünmüyor. Bu kadar basit aslında denklem. Bu şekilde platonikliğin dışında eğer böyle bir karşılıksız aşk, sevgiden bahsedersek de çok tat kaçırıcı durumlar. Çok tat kaçırıcı durumlar. Hayatta bunu bir kere yaşamış herkes en tat kaçırıcı şey olduğunu bilirsiniz. Birine karşılıksız inanılmaz sevmek değil ama birine karşı ilgi duyuyorsunuz. O size duymuyor mesela ve böyle bir şey oluyorsunuz. Neden duymuyorsun? Hoşlandığınız kişiyi düşünün. Bir de hayatınızda onunla aynı cinsiyette hoşlanmadığınız kişiyi düşünün. Niye o insandan hoşlanmıyorsunuz? Tipiniz değil, iyi anlaşamıyorsunuz, espri anlayışınız uyuşmuyor. Niye öteki insandan hoşlanıyorsunuz? Çünkü kendinize göre olduğunu düşünüyorsunuz. Demek ki o kişinin tipi değilsiniz arkadaşlar. Bakın bu kötü bir cümle değil. Bir insanın sizi beğenmemesi ya da sizinle olmak istememesi sizi daha çirkin, daha değersiz yapmıyor. Herkesin hayattaki tiplemesi ve istekleri farklı. O doğru insan karşınıza çıkmadı. O yüzden hala yanlış insanlarla vakit kaybediyorsunuz. Ama bu kötü bir şey değil arkadaşlar. Çünkü aslında bu platonik olduğunuz insanlar ve yanlış insanlar hayatınıza girince şunu farkındalığına varıyorsunuz. Nasıl bir insan istiyorsunuz hayatınızda? Aradığınız şey neymiş sizin hayatınızda? Gerçekten ben böyle 37 yaşında gibi konuşuyorum ya, çok tecrübe etmiş, çok ilişki yaşamış gibi. Bu konuda o kadar tecrübesizim ki anlatamam. Ama böyle çocukça hissettiğim duygular, böyle bir saçma sapan ilgi duyduğum insanlar ya da böyle bir üzüntülerimin hepsinin benim hayatta ne istediğime ya da nasıl bir insan olduğuma hazırlık olduğunu fark ettim. Gerçekten şu söze çok inanan bir insanım. Her insan hayatta size bir şey öğretmek için hayatınıza girmiştir. Sizi en üzeni de size iyi bir ders vermek için girmiştir. Sizi en mutlu edeni de size bir şey öğretmek için girmiştir. Ben hiçbir insanın hayatıma boşuna girdiğini düşünmüyorum. Böyle bir kılcal damar ağı gibi. Herkes birbiriyle bağlantılı aslında hayatınıza giren. Mesela en yakın arkadaşınızın erkek arkadaşı aslında belki sizin hayatınızda çok önemli bir rol oynayacak. Onun arkadaşı sizin hayatınıza girecek ve ailenizi kuracağınız insan olacak belki. Şu bile çok oluyor. Mesela birine platoniksiniz. Artık yoruldunuz o duygudan. Size ilgi gösteren birine sırf o platonik olduğunuz kişiden kaçmak için bazen şans veriyorsunuz. Diyorsunuz ki vakit geçireyim, insan tanıyayım, ne olacak? Aslında o insanın aradığınız insan olduğunu fark ediyorsunuz. Hayatınızda sizi en üzen insan bile aslında sizi mutlu etmeye yol açabiliyor yani. Bunu demek istiyorum. Siz kendinizi ne kadar değersiz görseniz de yani bu bir özgüven, motivasyon, kendi benliğinin farkına varma videosu değil ama gerçekten sevilmeyi hak ediyorsunuz. O çocuk, o kız, o canlı, her neyse o sevilmeyi hak ediyorsa siz de hak ediyorsunuz. Sizi ondan daha üstün ya da daha aşağı yapan hiçbir şey yok. Eğer dış görünüşünüzü böyle düşünüyorsanız, o benden çok daha güzel, o benden çok daha yakışıklı, böyle kafalar çok oluyor yani. Hele ergenlik yıllarında bu çok fazla oluyor. Olgunlaştıkça bunlar önemini daha da yitiriyor bence yani. Çünkü İşte yüzü güzele 40 günde doyulur, işte huyu güzele 40 yılda doyulmaz diye bir laf vardı ya, öyle bir şey. Gerçekten öyle yani. Siz aslında birinin hayatına girecek en güzel insan olacaksınız. En güzel insan olacaksınız. En iyi kalpli insan olacaksınız. O insanın aradığı her şey siz olacaksınız. Ya da siz yanlış insanların hayatına kendinizi konumlandırmaya çalışıyorsunuz. Belki hayatına gireceksiniz o insanın. O insanı gerçekten tüm benliğiyle tanıyacaksınız ve diyeceksiniz ki ben gerçekten hayatımı bu insana mı verdim ya? Bakın hayatınızı vermiyorsunuz ama hayatınızda büyük bir bölümü veriyorsunuz. Mesela belki 3 ay, belki bir gününüz bile değerli sizin. Siz kendi beklentilerinizi karşılamasını bekleyen birini yarattınız arkadaşlar. Böyle ona kafanızda anlam yüklediniz, onunla kendinizi beraber hayal ettiniz. Ama acı olan şu ki o insan o kişi değil. Hani tanıdığınız birine karşı inanılmaz platonikseniz bunu bir tık daha anlayışla karşılayabilirim. Gerçekten huyuna suyuna aşık olmuşsunuzdur. Ama ben hep şöyle düşünüyorum böyle olaylarda. Mesela ben ona aşıksam o bana niye aşık değil? Ben aşık olmayı hak etmeyen bir insan mıyım? Hayır. O aşık olmayı benden daha mı çok hak ediyor? Hayır. Demek ki o başka bir şey arıyor hayattan. Ben onu arıyorum gibi geliyor ama diyeceğim şimdi. Bana karşı bir şey hissetmeyen insana sonsuza kadar aşık mı olacağım yani? Hani anne babam değil ki karşılıksız seveyim ya da o beni karşılıksız sevsin. Niye yani? Hani size iyi davranmayan birini niye seveceksiniz arkadaşlar? Bana göre aile dışında kimse durduk yere çok sevilmemeli eğer karşılık görmüyorsa. Bu ona bir çok büyük bir iyilik çünkü. Bir insanın sevgi ihtiyacını karşılamak çok büyük bir iyilik arkadaşlar. Yani yalnızlık çok zor bir şey çünkü. Ve siz o insanın yalnızlık duygusunu bastırıyorsunuz. Ama o sizinkini bastırmıyor. Bir akıl vereceğim. Şu an mesela şey diyorsunuz bana. Sare ben bir çocuğa platoniyim, ne yapacağım yani? Şu an ne yapmam gerek? Ben sizin yerinizde olsam, şimdi karşıma alıp çocuğa şey demem. Ben sana uzun süredir aşığım ve sana tapıyorum. Ama gerçekten ben o insana ilgimi belli ederim. İlgimi belli ederim. En kötü ne olacak? Beni tersleyecek, arkadaş ortamında gülünç duruma mı düşeceğim? Umurumda değil. Umurumda değil. Utanılacak bir şey değil ki. Birini sevmek, birinden hoşlanmak utanılacak bir şey değil. Olabilecek en kötü şey o kişinin size karşılık vermemesi arkadaşlar. Ve siz zaten şu an karşılık görmediğiniz bir ilişkinin içindesiniz kendinizle. O kişi size karşı bir şey hissetmiyor. Hiçbir şey yok ortada. Kendi kendinize gelin güvey oluyorsunuz. Yaşayacağınız en kötü şey net bir cevap almak olacak. Ve ondan sonra hayatınıza ona göre devam edeceksiniz. Şimdi gelip bana işte çocuğa şöyle dedim, beni tersledi, beni rezil etti falan deyip beni kimse suçlamasın. Ben böyle bir durumun içinde olsam böyle yapardım. Lise hayatımda zamanında böyle bir durumun içinde olduğumda böyle yaptım mı? Hayır. Yapsaydım peki ne kaybedecektim? Hiçbir şey. Her zaman böyle şeylerin söylenmesi gerektiği taraftarıyım. İçinizde tutmak hiçbir işe yaramayacak yani. O insan hele bunu fark ediyorsa sadece onu mutlu ediyorsunuz, kendinizi mutsuz ediyorsunuz. Aslında insanlar biraz kişisel hırslarından da platonik oluyor bence. Hırslanıyor böyle. İstiyorum diyor. İstiyorum, istiyorum, istiyorum. Çocuk gibi ağlayası geliyor ve elde edene kadar durmuyor. Hayatta ben her şeyin karşılıklı güzel olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı dedim işte bir iyilik yap, aynısını beklemek anlamında değil. Bir taraf üzülüyorsa, bir taraf mutlu oluyorsa ki siz onu seviyorsunuz, karşılık alamıyorsunuz, üzülüyorsunuz.
O seviliyor ve mutlu oluyor. Böyle zıt duyguları yaşamak bence güzel bir şey değil. Bir insanla beraber üzülmek, beraber mutlu olmak, beraber vakit geçirmek, aynı şeye gülmek, birini sevmek ve o kişinin seni de sevdiğini bilmek dünyada en paha biçilmez duygu bence. Ve gerçekten bulunması zor bir duygu. Bulununca da kaybedilmemesi gereken bir duygu. O yüzden o duyguyu bulduğunuzda da bunların hepsinin yaşanmış ve geçmişte kalmış anılar olduğunu fark ediyorsunuz. Düzgün, sağlıklı ilişkiler insanın karakteri oturduktan sonra oluyor. Çünkü sen ne istediğini biliyorsun. Karşı taraf ne istediğini biliyor. Saygı duyman gerektiğini biliyorsun. Çocukça hırsların olmuyor. Saçma sapan kıskandırma çabaların olmuyor. Gerçekten o insanla toksiklik değil, mutlu bir ilişki istediğin zaman sağlıklı olanı bu olduğunu ve gerçekten hayatta yaşanması gereken ve güzel olan duygunun bu olduğunu anlıyorsun. Çünkü gerçekten böyle bir 18 yaşından önce toksiklik insanlara çok çekici geliyor. Platonik olmak, karşılıksız aşk, birinin peşinden koşmak. Bunlar çocukça hırslar gibi geliyor. İşte ergen filmleri, aşk filmleri izliyorsun, o zaman diziler izliyorsun, bunları görüyorsun, çekici geliyor. İşte her kalp kırıklığı aslında sizi siz yapan şeyler oluyor yani. Bunlar çok önemli şeyler bu arada. Hayatınıza giren böyle bir sizin en ufak hoşlandığınız insan bile sizin hayatınızda çok büyük etkisi oluyor aslında. Çünkü o gerçekten sizin böyle hayalinizde istediğiniz ilişkiyi şekillendiriyor. Herkes böyle bir şey, bir şey, bir şey ekliyor, bir şey ekliyor, bir şey ekliyor. Bir bakıyorsunuz size hayattan ne istediğinizi anlıyorsunuz. Bir taraf çok değer veriyor karşı tarafa. Karşı taraf o kadar değer vermiyor. Her zaman şu cümleyi kurarım. Sen hak ettiğin değerin bu olduğunu mu düşünüyorsun? Buna evet diyorsan ilişkini yaşamaya devam et ve sakin ol. Ve agresifleşme. Çünkü göreceğin değer bu. Eğer hak ettiğinin bu olduğunu düşünmüyorsan da bu ilişkiyi bitir. Bitir. Kimse size işte bir şey imzalatmıyor ya da böyle bir ölüm, lanetli ölüm sözü falan vermiyorsunuz o insandan ayrılmamak için. Ayrılamayacak gibi davranmayın bir ilişkiden arkadaşlar. Hak ettiğiniz bu olduğunu düşünmüyorsanız hak ettiğinizi bekleyin ya da hak ettiğiniz değeri kendiniz kendinize verin. Başkasından o değeri görmeyi beklemeyin. Gerçekten yalnız olmak bazen biriyle olmaktan çok daha iyidir. Çünkü siz o değeri kendiniz kendinize verirsiniz. Kendinizi dışarı çıkarırsınız, kendinize ilgi verirsiniz, kendinize bakarsınız. Başkasının sizi kötü hissettirmesine gerek yok. Sizin kendi gözünüzde belli bir değeriniz olmalı. Bakın bu özgüven falan değil, öz saygı direkt yani. Kendinize saygı duymak zorundasınız. Kimse sizi bu kadar üzmeye, böyle hayattan soyutlatmaya hakkı yok. Hakkı yok. Çok sinirleniyorum böyle şeylere. O hayatını yaşasın, gülsün, eğlensin, arkadaşlarıyla kahve içsin, boş yapsın. Siz ağlayın, zırlayın, bütün gün yataktan çıkmayın. Toparlanma vakti. Toparlanma vakti yani. Bazen bir ilişki yaşamazsınız. Kendiniz kafanızda yaşadığınız ilişki kendiniz de bitirebilirsiniz. O insanın sizden ayrılmasına gerek yok. Siz de o insandan kafanıza ayrılabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Kararı size bırakıyorum. Bu konudaki düşüncelerim de böyleydi ve uykum geldi. Uyku vakti. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen kendi değerinizin farkına varın. Sizi öpüyorum.